Oyunlarından birini oynadı ve istediğini de aldı. Taraftarlar çok mutlu fakat bir yandan da bir buruk bir sevinç var. Önümüzdeki hafta Kadıköy'de iki önemli isim Marcao ile Luyindama yok. Bu sizin planlarınızı nasıl etkileyecek? Nasıl bir çözüm bulmayı düşünüyorsunuz?
Bir defa oyuncularımı yürekten kutluyorum. İstemesini bildiğimiz kadar almasını da bildiğimizde futbolun tadı daha güzel oluyor açıkçası. Bugün bizim açımızdan öyle oldu. Özellikle son bölgede kupa maçında yeteri kadar pozisyon üretememiştik. Ürettik ama yeteri kadar üretememiştik. Bugün tamamlayamadığımız son hareketleri yani o eksiklikleri bugün tamamladık. O eksiklikleri bugün yapmadık. Onun için takımımı yürekten kutluyorum. Oyunun her bölümünde oyunun hakimi ilk kalemize şut yarım saat sonra geldi. Yani herhalde seyreden de zevk almıştır bugün. Her hattıyla, sahanın içerisinde her oyuncusuyla pozitif futboldan örnekler verdiler diyebilirim. Çok daha farklı olabilirdi ama kaybetmeden gidebilmek önemli. O yüzden 3 puanın önemi de biraz daha artıyor. Buruk dediniz sevinç. Hayır. Şöyle, Galatasaraylılar bugün takımlarına gurur duymalılar. Luyindama'yla tabii herhalde Marcao'yu kastediyorsunuz. Ben de isterdim olmalarını ama kaleye 50 metre mesafede 2-0 galipken o faulü yapmayacak. Yani tamam. Sarı kartı tartışırız ama faul. Ayrıca soru şu şimdi. Değiştirmeli miydik? Tabii ki değiştiririz ama 60 küsürüncü dakikada defansın en iyi oyuncusunu çıkarıp oyuna çok ısınmamış bir defans sokup işi 2-2 getirmeye de var. Hayır. Bir de bu seyirci, bu seyredenlerin hepsi zevk alıyor, oynayacaklar. 2-0'dan sonra neyin riski? Hani gole giden bir oyuncu olur, 18 içinde olur, tehlikeli bir durum olur eyvallah ama 50 metreden başkalarına kabahat bulurken kendi oyuncularımıza da bulalım biraz kabahat. Luyindama'ya bulduğum gibi. Ama sarı kart mı? Emin değilim. Ama faul. Yani <clears throat> Buradan Galatasaraylılara benim söyleyeceğim şu var. Bugünün tadını çıkarsınlar. 11'lerde hayatımız boyunca hep aynı oyuncularla oynamayacağız. Zaman zaman krizlerden yeni oyuncular çıkacak. Belki hiç beklemedikleri bir oyuncu stoper oynayacak. Belki Ahmet'imiz oynayacak, Semih'imiz oynayacak. Sorun değil. Yani bu kadar da moralleri bozulmasın. Onlar da bize çok önemli hizmetler yapmıştır. Yeri geldiğinde aslan gibi oynarlar. O yüzden tadını çıkarsınlar. Her şerde bir hayır vardır. Ha, o bir tarafı tartışırız. O bir sarı, bu sarı ama oyuncu da bunu yapmayacak. Hele hele rahatlamışken. O yüzden tabii ki haftaya derbi var. En güçlü yerlerimizden birinin zayıflamasını kimse istemez, değil mi? Tahminen. Yani haftaya hem Luyindama hem Marcao olmayacak ama biz de oturup karalar bağlamayacağız açıkçası.
Burhan Can Terzi.
Burhan Can Ters, Türkiye Gazetesi. Hocam tebrik ederim. Benim de kafamdaki sorulardan biri Metin abinin sorusuydu tabii de. Arsenal maçı öncesi de Emre Belözoğlu cezalı duruma düşmüştü. Küçük Hakan'ın sakatlığı vardı yine. Onu da hatırlatmak istedim. Sorum şu şekilde hocam. Bugün aslında tüm Türkiye'nin takdirini kazan bir oyuncunuz var. Martin Linnes. Gerçekten sol bekte de muhteşem bir performans sergiledi.
Hı hı.
Ama insanlar Nagatomo'yu da çok merak ediyor. Son durumu nedir acaba?
Hı. Valla Yuto'yu ben de özledim açıkçası. Alberto ile beraber son hızla çalışıyor. Yuto bizim takımımız için çok önemli biliyorsunuz. Futbolculuğuyla, dinamizmiyle, pozitifliğiyle, tecrübesiyle süre azaldı. Ama bu Fenerbahçe maçına büyük ihtimalle yetişebilir. Hesaplarımız onun üzerineydi. Oynayabilir mi? Ama en kötü kadroda bizimle olacaktır. Büyük ihtimal öyle düşünüyorum. Tabii bu arada o devam ediyor. Mesela ben izin verdim şimdi ama o devam ediyor. Atletik performans hocalarıyla. İnşallah o da bize katılacak.
Hocam selamlar. Hakikaten sezonun en keyifli maçlarından biriydi Galatasaray adına.
Ben Linnes'e dair çok az ufak bir parantez açıp başka bir şey sormak istiyorum. Sözleşmesi biten bir oyuncu çok verimli kullanıyorsunuz. Hani bölgesi dışında kullanıyor da diyemeyeceğim çünkü o kadar verimli şu an ki bölgesi dışı demek biraz haksızlık olur. Ya bir Linnes'in durumunu sormak istiyorum sözleşme açısından. Bir de biz sizi yıllardır tanıyoruz. Fırsat olduğu anda genç oyunculara o şansı veren birisiniz. Bugün son değişikliği kanat bölgesinde olmasına rağmen Yunus'la yapmadınız bunu. Ben biraz daha genişleterek altyapı oyuncularına bir mesaj olarak algılamalı mıyız diye sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Tabii ki. Bugün de mesela U21 maçındaydım ben tek başıma. Altyapı bizim için hakikaten önemli. Benim için her geldiğimde de dokunduğum ilk yer orası oluyor. Çok iyi bir ivme yakaladı altyapımız. Çok iyi hocalara sahibiz. Çok iyi bir grubumuz var. Her elemanımız hakikaten kendi dalında çok çalışkan, uzman. O yüzden altyapıyı tabii durmadan aşama yaparak gitmemiz gerekiyor. Çünkü yakındaki bir toplantımızda önümüzdeki yıl bizden gelecek, bizden devam edecek, dönmeyecek oyuncuları tespit edeceğiz. Belki arada sürprizler de olabilir. Onlara da mesaj olarak kabul edebilirsiniz tabii. Yani daha çok çalışacaklar bu formayı almak için gibi de düşünebilirsiniz. Doğru.
Sinan Yılmaz.
Futbol Sinan Yılmaz. Hocam tebrikler. Cagney'i sormak istiyorum. Siz performansını yükselttiğini düşünüyor musunuz? Bugünkü performansını beğendiniz mi? Goller attı, hat-trick kaçırdığı da oldu. Bir de penaltı pozisyonu ile ilgili Belhanda ile arasında bir şeyler oldu sanırım. O soyunma odasında halledildi mi? Neler konuşuldu? Onu da söylerseniz iyi olur.
Diagne son maçlarında bir önceye baktığımızda daha iyi bir duruyor. Sonuç itibariyle Diagne gol atacak. Yani gol attığı sürece Diagne başarılıdır. Ancak ondan isteğimiz bugün biraz daha oyuna girip daha bir topla bizi oraya taşımasıydı. Bunu da diğer maçlar oranla daha iyi yaptı. Tabii gol attıkça daha morallenecek. O morali bulunca daha güvenli davranacak. Seyircinin de ona desteği var. Bugün baktığınız zaman da gol kaldı zaten. Bize daha iyi işler yapacağını düşünüyorum Cagney'in. Çünkü santrforunuz, yani gol olarak düşünülen oyuncunuz ne kadar iyi oynarsa oynasın, seyirci daima gol bekler. Bugün o hem gol attı penaltıdan da olsa, hem pozisyona girdi. Atamadı belki ama pozisyona girdi, denedi. Diğer maçlar oranla daha iyiydi.
Efendim?
Penaltı pozisyonu vardı burada. Belhanda ile.
Ha. Valla çok bizim dışımızda gelişen bir şey. Herhalde orada Belhanda atmak istedi. Nasıl bir ilişki geçti bilmiyorum ama maçtan sonra herhangi bir şey yoktur. Bizde bir sorun olmaz. Hallederiz.
Nevzat Dindar.
Bir yatsınlar üstüne, uyusunlar da.
Nevzat Dindar, Milliyet. Hocam tebrikler. Belki erken ama hocam şimdiden herkes Fenerbahçe maçını konuşmaya başlamıştır herhalde. Galatasaray camiasına, taraftarına bu maçla ilgili bir mesajınız var mı? Teşekkürler.
Galatasaray camiasına buradan bizim bu maçla ilgili bir mesaj vermemize gerek yok. Zaten bizim düşüncemizin, kalbimizin, beynimizin veya bakış açımızın ne olduğunu biliyorlar. O yüzden yani ben ne söylesem yeni bir şey söylemiş olmayacağım. Ama maçın önemi puanlardan gelen önemin dışında her zaman ezeli rekabetten gelen de bir önem var zaten. Çok önemli bir derbi iki taraf içinde. Böyle baktığımızda zaten kimseye bir şey söylemeye de gerek yok. Kimseye bir şey demeye de gerek yok. Herkes zaten kendisini iki taraf için de söylüyorum, hazırlar zaten. Onun için benim Galatasaraylılara söyleyeceğim şeyleri zaten onlar bilirler, tahmin ederler.
Son sorumuzu rica edeyim.
Hocam tebrikler. Aslında söyledikleriniz...
Enteresan bir soru bekliyorum senden, evet.
Yok hocam, tam tersi Nevzat'ın sorusuna ilave olacak sizin söylediklerinize ilave.
Olmaz. Olmaz. Sen kendi fikrini söyle.
Hocam Marco yaptığı faulden sonra sarı kartı görünce uzun süre yerde kaldı. Bunun nedeni de haftaya oynayamayacak olması tabii ki. Futbolcular daha şimdiden o maçın havasında mı size göre? Tabii ki hafta
Zaten işte o hareket belli etmiş size. Havasından mı değil mi?
boyunca tabii ki taktik çalışmalar olacak.
Evet. Olmaz olur mu? Hepsi tabii ki konsantre. Tabii ki her maç artık zaten şimdi hafta sonu nasıl geçecek, pazartesi nasıl geçecek onlara da bakmak lazım. Oradan sonra ama şartlar ne olursa olsun zaten Galatasaray-Fenerbahçe maçı nerede olursa olsun daima ilgi çekici olmuştur. Daima haftanın maçı olmuştur. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. Onlar da aynı dilekte, biz de aynı dilekte her zaman. Başka bir dileğimiz yok zaten. Ha, eksiyiz, gediyiz, sarı kart çıktı. Yine bizde çıktı. Doğrudur, yanlıştır. Ama sonuçta bir 11 çıkacağız. Galatasaraylıların bize güvenmesi kadar doğal bir şey olamaz zaten. Yani oradan gideceğiz. Aslan gibi oynayıp geleceğiz inşallah.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Çok tabii. Amin. Sana da geçmiş olsun.